Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle SCP oynuyoruz. Ama bakın 2A SCP'sine geldik. Bu en zor SCP'lerden birisi. İlk öncelikle el feneri, zıbap, inventory. Kalkanı koyalım yani. Kalkan bir boka yaramıyor çünkü. Ay yanlışlıkla küfür ettim olabilir. Bu oyunun adı SCP Monsters. Çok güzel bir oyun yani. Aşırı güzel hem de bosslar falan filan var. Arkadaşlar bugünkü hedefimiz şunu öldürmek. Bu arada ben Roblox oynuyorum. Haberiniz olsun da. Bakın gördüğünüz gibi çok pis jumpscare atıyor öldürünce. Çok pis jumpscare atıyor. Sıcağı diyorum bu arada. Öldürme beni. Öldürme. Bak ışıkla kafanı vururum. Aa! Kaç. Bir kalbim kaldı. Diğer SCP'lere de gideceğiz. Merak etmeyin. Bakın. Taktik böyle. Kaçıyorsunuz portaldan, buna vuruyorsunuz işte. Böyle. Evet biz şuradan çaktırmadan gidelim. Kapıyı da kapatalım gelmesin. Evet arkadaşlar. Hedefimize ulaştık gördüğünüz gibi. Ben buraya girmeye çalışıyorum. Lan. Lan. Buraya giriliyordu. Nerede? Biz başka SCP öldürelim. Ben bunu anlamadım. Reset. Sen bizi gebert. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi ben buradan önlemlerimi alayım. Bu arada arkadaşlar bir tane bu oyunu bilenler varsa elmas silah vardır. Onu hiçbir şekilde göstermeyeceğim. 100 abone olunca göstereceğim. Bu oyunu bilenler varsa altın silahını biliyordur da. Bunu. He, kafa. Kafayı çıkartıyoruz. Güzel. Zort. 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 Arkadaşlar bak mutlaka bunu şuradan şunu almayı unutmayın. Bunlar en iyi silahlar. Sonra da şunu giyin. Süper değil mi? Sonra da ardından da şunu giyeceğiz. Tamam, süper olduk. Backrooms'taki gibi oldu. Şimdi kaldı en sevdiğim boss kesme fight. 093 boss fight başlıyoruz. Bak iki kişi. Zort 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 zort. Bir dakika. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kardeşim var, ses yapmıştım da o yüzden videoyu kestim azıcık. Hala yapıyor. Kim var? Bakın headshot'ta bu keskin nişancıyla vurun mutlaka, tavsiye ederim yani. O kadar güçlü ki anlatamam yani. Tüfek ama daha güçlü. Onu öldüreceğiz. Gel bakayım. Aa, öldü. Neyse gidelim. İlk boss'umuzu kestik. Diğer boss'umuz da çok zor olacak. Herkesin bildiği süper bir tane uzun boylu birisi var. Siren kafa. Zort diyeceksiniz büyük ihtimalle ama Zort, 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 zort. Think. Neredesin Siren? Arkadaşlar bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 100 abone olmamıza bayağı az kaldı. Çünkü Bu Siren Kafa en zor kesilen bosslardan birisi bu arada. Bunu dünyadaki ilk kişi olacağım bunu kesip. Bunu kesip dünyadaki ilk kişi olmak istiyorum. Ama silah işlemiyor. Anam. İmkansız. Bunu öldüren varsa ona öyle şeyler söylerim ki ben küfür değilim. Yemek. Yemek nimettir. Evet arkadaşlar. Birazdan ofisimi göstereceğim size ama kendi ofisim. Orası. Başka kişiler de kullanıyor ofisi, anlamıyorum. Yani. Şimdi ofisimize gidiyoruz. Şuradan. Kısa bir işim vardı, hallettik. Şuradan hemen ofisime gireyim. Asansörde biniyoruz. Lan aşağı inmeyeceğim. Evet. Burası benim ofisim. Bize elmas silahına asla göstermeyeceğim ne diyeyim. Çünkü yok, vazgeçtim. 90 abone olunca şey olalım. Çünkü 20 abone daha gerekiyor onun için. Bir 86'ydık. 4 abone kalmış. 100 abone olmamız için. Ay 90 abone olmamız için. Şimdi arkadaşlar çıkan sesleri değil, iyi dinleyin. Kitabı alacağız elimize.
Bu arada arkadaşlar siz sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Sıradaki görev şey öldüreceğiz bir tane. Evet arkadaşlar, kardeşim de gelecek. Aha. Adamın dediği boss mu muydu lan? Ben buradan çıkarım, ben buradan çıkarım, ben burayı istemem, ben burayı istemem, ben buradan çıkarım, ben buradan çıkarım, ben korktum, ben korktum. Ben korktum, ben çıkarım buradan ben. Bu nedir ya, bu nedir da ben bunu öldüremem. Bu arada tavuğun İngilizcesi chicken değil mi? Chicken! Hadi buradan dışarıya çıkın da. Bu da sese geldim bir esprisi. Selamlar. Biliyorduk zaten. Bir tane sniper mı alsam? Kardeşim de geliyor arkadaşlar, bekleyin. Bu pro, bu kardeşim var ya, benden de pro bu oyunda. Var ya, benden de pro bu kardeşim benim. Maşallah, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Minigun, minigun, minigun. AK, AK. Bizon, bizon. Tık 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 tık. Yaralı. Keskin nişancıları çok seviyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, bu kardeşim geldiği için yok. Kötü laf sokmuyorum bu arada. Bakın, kötü laf soksam böyle olur. Yani şaka yapsam da kötü laf sokmayacağım. Sadece öylesini diyeceğim. Dıt. Evet. Ama küfür etmedim. Şakacıktan yaptım orada zaten. Ertuğrul gel, açtım. Ertuğrul sessiz olur musun? Video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kardeşim bu. Adı da Ertuğrul. Ne yapıyorsun Ertuğrul? Oo, bakıyorum da gun altın mı? Evet arkadaşlar. Benim şimdi kapatmam lazım. İşim çıktı çünkü videoyu kapatmam lazım. İşim çıktı.
Bebek, bebek.
Görüşürüz. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ertuğrul kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın de.
Bye.
Evet. Bay bay.